Eski oyunlarımızdan biri. Açılmasını bekliyoruz şu an. Bu oyunu yıllardır oynamıyorum. Şimdi sizlerle birlikte bu bu oyunun videosunu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Yani niye dünya dünyayı da böyle çevirmeye çalışıyorlarmış? Bu kare insan, bu kare canavarlar. Şimdi başlayalım. Ben bir kere bunu oynamıştım. Bir yeri hiç geçemiyorduk. Ablamla beraber. Tam dikkatlice. Bir dakika, hoppa, evet. Yenilenmiş bu arada. Allah canımız gitti. Ah seni hain canavar. Hemen şunu geçelim. Checkpoint'imizi aldık. İndirmemiz lazım. Eskiden ne güzeldi ya. Aa, böyle birisi yok böyle. Aha. Şimdi çıkalım.
Aha aldık bir dakika. Burada bu var. Tamam. Hemen çıkartalım. Acaba buradan çıkmadığına göre böyle mi yapacağız şimdi? Ama biz öleceğiz. Hemen zıplamamız. Aha oldu. Uy, Allah. Yıldız alamadık ya. Ha, şuradan geri çıkalım. Aha aldık. Reklam çıktı bir dakika. Arkadaşlar benim videomu çekmeyi istiyorsanız beğenin veya abone olun. Ya da yorumları yazın, çekeyim. İstediğiniz oyunu çekerim. Hemen şu yıldızı alalım. Allah, ben ne yaptım? Şimdi nasıl geri götüreceğiz? Ama götürmemiz de gerekiyormuş. Aha. Yes. Şimdi nasıl çıkacağız? Bir dakika. Acaba buradan gelip de mi zıplayacağız? İşte ben burayı diyordum. Burayı hiç yapamıyordum. Burası iyi galiba. E nasıl geri çıkacağız? Deneyelim böyle. Aa böyleymiş. Checkpoint'imizi aldık. Yes, adamları öldürelim. Allah düşüyordum. Gel lan. Gel lan, seni sıkıştırayım da gel lan. Oldu mu? Ah. Ha ha ha. Ha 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 ha. Bana benim dünyamı ve arkadaşlarımı zarar vermeyecektiniz. Ha ha ha. Uh. Allah çıkamadım ya. Ha.
Hey, hadi bir
Evet. Oh. Aldık. Şimdi bir daha mı? Aa, buraya hiç geçemiyorduk, doğru. Aha. Hayır. Yalnız bir daha. Hayır ya. E, burayı yapamazsam videonun sonu olabilir. Orada zıplasaydım keşke, değil mi? Bu son hakkımız. Bunu da yapamazsam video bitecek. Bir videomuzun sonuna geldik. Beşinci seviyede kaldık. Bu videonun tekrarı da olacak. Bay bay. Daha bir sürü seviyeler var. Onları atlama yapmak için video çektim. Bay bay.